Bir yol açabilir miyiz? Pardon. Çok pardon. Bir yol açabilir miyiz?
Şurayı da açabilir miyiz?
Eller sıkışmasın.
Ellere dikkat. Ellere dikkat. Ellere dikkat.
Tamam.
Lillahil el Fatiha.
Arabaya götürüyorum.
Berat abi, o Bilecik'e gider.
Tamam.
Her fani gibi şu anda dünya imtihanını tamamlamış, ebediyet yolculuğuna çıkmış olan kıymetli büyüğümüz merhum Lale Karabıyık hocamıza rahmet eylesin. Rabbim varacak olduğu kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. İlim yolunda yapmış olduğu güzel hizmetlerini kendisine inşallah yarın yevm-i kıyamette takdim eylesin. Kıymetli cemaatimiz, öyle der büyüklerimiz, az yaşa çok yaşa, akıbet gelir başa. Annemizden mümin olarak doğduk, Müslüman olarak dünyaya geldik. Bize düşen görev, kavlu belada vermiş olduğumuz söze sadık kalıp, Allah'ın birliğine, varlığına iman edip, yüce dinimiz, mensubu olduğumuz yüce dinimiz İslam'ın emir ve yasaklarını yerine getirmek, bunlara riayet etmek. Hocamızın sağlığında yaptığı, Lale hocamızın sağlığında yaptığı gibi inşallah hayırlı hizmetlerde bulunabilmeyi nasip eylesin. Namazımızdan sonra Bilecik ilimize defnolacak. İştirak etmek isteyenler için hemen camimizin kıble tarafında otobüsümüz mevcut. Gitmek isteyenler katılabilirler. Sizlerden cenaze namazımıza geçmeden önce şu anda huzurumuzda bulunan, şu fani alemden ebedi aleme irtihal eylemiş bulunan merhume Lale Karabıyık hocamıza dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal etmenizi istiyorum. Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. Bu güzel şehadetlerinizi makbul eylesin. Merhume rahmetiyle, mağfiretiyle merhumeye muamele eylesin inşallah. Hatun kişi niyetine, Allah rızası için namaza, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyite için duaya uyun hazır olan imam. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Umarım alınan tedbirlerle de bundan sonra böyle acıları hiçbir zaman yaşamayız. Huzurlu, barış içerisinde, kimseyi ötekileştirmeden, kutuplaştırmadan, sevgiyle nice güzel bayramlar olsun diyorum. Bizler de Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizlerin ve örgütlerinizin, teşkilatlarınızın bayramınızı kutluyoruz efendim. Sürdürülebilir kalkınma içinde küresel bir takım amaçlardan bahsediliyor. Bu küresel amaçlar içerisinde evet, yoksulluğu bitirmek de bir amaç ama küresel amaçlar içerisinde aynı zamanda erişilebilir temiz enerjiye ulaşım, yeşil mutabakat gibi kavramlar da artık yer alıyor. Yani dünya artık geleneksel büyüme ve kalkınma stratejilerini bir tarafa koydu. Yeni nesil büyüme ve kalkınma stratejileri içerisine sürdürülebilirliği ilave etti. Sürdürülebilirliğin en önemli aşamasında da temiz enerji, iklim eylemleri şeklinde konulara artık yer verdi.